Hiç düşündünüz mü? Düğünlerde niçin pasta kesiliyor?
Düğünlerin vazgeçilmezlerinden biri de pasta kesmek. Peki sizce bu gelenek nereden geliyor? Romalılar devrinin başlangıcında aşçılar çok saygın bir meslek grubunu oluşturuyorlardı ve bu aşçılar milattan yaklaşık yüz yıl önce adeti biraz değiştirdiler. Bu buğdaylarla küçük tatlı kekler yaptılar. Kekler şüphesiz gelinin başına atmak için değil, yemek içindi. Daha sonraları bu adetin devamı olarak düğüne getirilen keklerin bereket getirmesi için gelinin başı üstünde ufalanması, ardından da evlenen çiftin bu kek kırıntılarını birlikte yemesi gibi bir adet başladı. Adet hızla Avrupa'nın batısına, oradan da İngiltere'ye geçti. İngiliz aşçılar kendilerine has düğün pastalarını yarattılar. Daha sonra İngiltere'de düğüne gelen misafirler pastalarını alıp çifte mutluluk dilemeye geldiler. İngiltere'de bu getirilenler üst üste yığılmaya başlandı. Yiyecek yığını ne kadar yüksekse o kadar iyi, o kadar çok bereket habercisiydi. Evlenen çift bu yığının üzerinden birbirlerini öptükten sonra öncelik gelinde olmak üzere yiyecek tepeciğinin yenilmesine başlanıyordu. İngiliz ve Fransız aşçılar arasındaki yaratıcılık en iyi, en dekoratif ve en lezzetli pastayı yapma yarışı süreci içinde düğün pastası adeti de yayıldıkça yayıldı, düğün törenlerinin olmazsa olmazları arasına girdi.